YouTube benim işim. Tabii ki Medapro'nun işi. YouTube'dan tam bir ne biçim. YouTube benim işim. YouTube'ların prosu. YouTube'ların prosu. YouTube benim işim. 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 E, YouTube benim işim. YouTube benim işim. YouTube benim işim. YouTube benim işim. YouTube hiç kimsenin işi değil, tek benim işim. YouTube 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 benim işim. Patronların işi değil bu. Medapro'nun işi. YouTube benim işim. YouTube senin işin değil. YouTube benim işim. İzleyen herkesten on beş kat daha büyüğüm ben. Herkesten izlersen tüm YouTuber'lardan on beş kat büyüğüm ben. Saygı duyarsan ezberlersin. YouTube benim işim. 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 YouTube benim